Merhaba arkadaşlar, Sinsi Sansar kanalına hoş geldiniz. Skyrim serisine yeniden yeni başlıyoruz. İlk videomuz, daha çok istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Başlayalım. <clears throat> İlk önce bildiğiniz üzere bir sürü karakter var. Ve tomarlar gösterdi o simya kanatları. Su yüzüne çıkınca kardeşlerin savaşı, Aldin, kralların laneti, Ciena bakar iştahla, işte öyle bir şeyler. Oyunun ana görevleri dışında yan görevleri de yapacağız. Bildiğiniz gibi. De F P S on çok düştü ya. Uf. Türkçe yaptım oyunu. Türkçe nasıl yapılır öğrenmek istiyorsanız yukarıda bir şey çıkacak, ona basın. Gösterir zaten. Hemen altyazını, altyazısını açalım. Henüz açamıyoruz. Heh, açtık. Ayarlar. Altyazıyı açmak için görüntü. Genel altyazılar, diyalog altyazılar. Ben böyle yapıyorum. Hepsinde konuştuklarını anlıyorum işte. Hadi bakalım. Uzun bir video olacak gibi görünüyor. Aslında Helgen'den çıkınca ben bunu kapatırım. İkinci videoya yani bölüm bölüm yaparız yani.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right?
Sınırı geçmeye çalışıyordun değil mi? Sonra da imparatorluğun kurduğu pusuya yakalandın tıpkı bizim gibi ve bir de şuradaki hırsız.
Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
Lanet olsun size fırtına tepelerin.
Empire was nice and lazy.
Skyrim siz yokken falan filan.
If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Abicim mesaj atmayın diyorum ya.
You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants.
We're all brothers and sisters in binds now.
Daha çok seri istiyorsanız beğenip abone olun arkadaşlar ve hangi oyunu oynamamı istiyorsanız da aşağıya yorum olarak yazın.
Shut up back there.
What's wrong with him, huh?
Ben ee, Steam'den indirip oynarım.
Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Ulfric, the Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they captured you... Oh, God, where are they taking us?
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
No, this can't be happening. This isn't happening.
Korkma lan.
Hey, what village are you from, horse thief?
Yiğit gibi öl geri zekalı.
Why do you care?
A Nord's last thoughts.
Ya uf. Bir de varamadık ha. İşte karşınızda Helgen.
Rorikstead. I'm...
Bir mod var, Helgen'i yeniden döşeyebiliyorsunuz.
I'm from Rorikstead.
General Tullius, sir.
Tasarlayabiliyorsunuz ve oranın mevkibeyi olabiliyorsunuz.
The headsman is waiting.
Lan çok güzel ya.
Good. Let's get this over with.
Sure.
Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Konuşma lan. Ha, adam bütün tanrılara seslendi. Koruyun beni diyor. Allah belanı vermesin.
Look at him. General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him.
Ya F P S yirmide ya.
Damn elves. I bet they had something to do with this.
Lanet olsun.
Ah, this is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe.
Tabi la. Şurada bir çocuk konuşuyordu.
We need to go inside.
Şurada bakın bakın bakın. Ya çok az şey ya bu.
Why?
Ben şunun bir hassasını da ayarlayayım.
I want to watch the soldiers.
Bak orada bak.
Inside the house.
İçeri hemen.
Yes, Papa.
Evet babacığım.
Why are we stopped?
Hayır baba, şaka yaptım. İçeri girmiyorum. Senin lanet çeneni kapatmak için geri geleceğim.
Why do you think? End of the line.
Ne diyorsun lan sen? Sus baba. Geldik.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
Konuşmaya tanrıları bekletemeyiz falan.
No, wait, we're not rebels.
Tanrı dediğim birdir.
Face your death with some courage, thief.
Şu öndeki benim önü hemen önümdeki geri zekalı isyan etti, bir susmadı.
You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake.
Step towards the block when we call your name.
Adı okunan kütüğe doğru adım atsın.
One at a time.
Empire loves their damn lists.
Aha Deccal orada. Deccal ne alaka ya? Deccal nereden çıktı lan?
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
Neyse hadi bak.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Ralof of Riverwood. Lokir of Rorikstead. No, I'm not a rebel. You can't do this.
Aha.
Halt!
You're not gonna kill me.
Archers!
Archers. Hadi bakayım. Ben öldüremeyeceksin.
Anyone else feel like running?
Ne oldu götoş?
Wait. You there.
Bekle sen oradaki öne çık.
Step forward.
Doğru düzgün çağır lan abini. Göt. <coughs>
Who are you?
Ben senin babanım yavrucuğum. Şimdi bu Kuzeyli dedi. Burada gözle güçlü asılgan öndeki kuzeyli savaşçı yetenekleri soğuğa karşı dirençlidir. Biraz soğuk soğuğa karşı karşı diğer ırklardan ee, iyi. Yani soğuğa karşı daha dirençli. Düşmanlara düşmanlarını korkutmak için savaş narası gücünü kullanabilir. Yani Z tuşuna basınca savaş narasının gücünü seçip düşmanlar otuz saniyeliğine kaçıyor. Kızıl muhafız.
Ya bunların tamamını okumak istemiyorum. Çok uzun olur. Ben direkt olarak Khajiit'leri seçiyorum. Çünkü sinsi, sinsilikte ve çeviklikte ve hızda bunlarda bir a, yüksek, yani daha iyiler bu konuda. Bunu seçim, beden. Ee, kadın olacağım. Ya da yok yok. Ön ayarlar. Nasıl olsun ya, böyle mi, böyle mi, böyle mi, böyle mi, böyle mi, yoksa böyle mi? Bence şu. Bu iyidir ya. Dur bakalım. Aynen. Benim sevdiğim o ya. Rengimizi siyah yapalım çünkü suikastçı olacağız. Bayağı da bir kilolu yapacağım. Ayı gibi bir şey olacağım. Çok da olmasın. Kafa. Geç. Geç. Kaş. Ya da bir saçımızı ayarlayalım yani. Nereden lan o? Yüz, gözler, ağız, saç. Burada. Liseli vardı ya sakal. Tamam budur ya. Bu da iyi. Şu iyi. Tamam, R deyip tamam diyoruz. İsim vereceğim. Ben. Benim adım Hanson olacak.
Who are you? You with one of the trade caravans, Khajiit?
Kedicik diyecek bana şimdi.
Your kind always seems to find trouble.
Ha demedi, Khajiit dedi. Orospu.
Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list. He goes to the block.
Listede yok oğlum. Listede ismim yok. Niye dama gidiyoruz ya?
I'm sorry. We'll make sure your remains are returned to Elsweyr. Follow the captain, prisoner.
Komutanın amına koyayım. Doktorun amına. Gitmiyorum ya. Ben gitmiyorum ha, kendi gidiyorum. Ah ne yarıyor.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Ejderha geliyor herhalde.
What was that?
It's nothing. Carry on.
Yes, General Tullius. Give them their last rites.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
For the love of Talos, shut up and let's get this over.
<laughs> İsyan etti lan bizimki.
Our beloved, as you wish.
Come on! I haven't got all morning. My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same?
Gitti kafası. Dominos'a gitti kafası.
You Imperial bastards!
Kadın bize sövüyor lan.
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Allah Allah.
Next, the cat!
Aa, kedi dedi bana, bak gördünüz. Senin ben.
Here it is again. Did you hear that?
I said, next prisoner!
To the block, prisoner. Nice and easy.
Ölmek istemiyorum. Ohoho, kafaya kafa. Aha.
What in oblivion is that?
Sentries, what do you see?
It's in the clouds!
Dragon!
Yemin et. Allahu Ekber.
Guards, get the townspeople to safety!
Gökten ateş yağıyor. Allahu Ekber.
Hey, Khajiit, get up! Come on, the gods won't give us another chance!
Çık önümden ya. Pislik herif ya. Bizi öldüreceklerdi ya. Az önce söyleyeceğim şimdi.
Jarl, look. What is that thing?
Bu ne geziyor?
Could the legends be true?
Legends don't burn down villages.
Abi adam dışarıda terör estiriyor. Biz burada yatıyoruz.
We need to move now!
Up through the tower. Let's go!
Kuledeyiz zaten. Şuraya çıkmak istemiyorum.
With me, up the tower.
Şurada neler oluyor neler. Bakın tam burada.
We just need to move some of these rocks.
Huhu. Hayır. Allah'ın belası öküz seni. Aşağıda bir saçmalık vardı. Cellatı gördünüz. Adam bağırın, e, ejderha bağırınca hiçbir tepki vermedi.
Begin on the other side.
Çünkü cellatlar her zaman sağır olur.
Jump through the roof and keep going.
Cellatları hep sağır seçerler.
Come, we'll follow when we can.
Oyunda değil, gerçekte de öyle.
E, mahkumun idam edeceği mahkumun e,
You can do it!
ağlama sesini duyup vazgeçmesin diye her zaman
Hemming, you need to get over here!
e, cellatlar sağır olarak küçük yaşta eğitilir.
Attaboy, you're doing great. Torolf! Make me God!
Öküz çıkmadı önümden.
Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way. Gunnar, take care of the boy.
Ya senin yanında ben ne duracağım ya, konuşma ya.
I have to find General Tullius and join the defense.
Boşu boşuna konuşursun yiyor. Buradan çıkar şimdi. Allah'ın belası öyle öküz gibi gel. Oho, adam yandı be. Yazık oğlum lan. Lan ben de yanıyorum. Neler oluyor? Şu an bir şey yapamıyorum çünkü
Come on, give me a...
ejderhaya ok atıyorlar ya. Kalkın lan.
You and me, prisoner!
Your eyes on it!
Stay close!
Run, you idiot!
Kaçsana aptal dedi bana. Sensin aptal.
How in oblivion do we kill this thing?
Lanet olsun.
Out of my way!
We're escaping, Hadvar. You're not stopping us this time.
Fine, I off that dragon. To all the Sovngarde!
Artık ben buradan gidiyorum, bay bay.
With me, prisoner! Let's go!
Burası daha rahat. Aha. F P S otuz oldu da. Abi bu loading time ne ya? beş dakika beklediğimi hatırlarım ben ya. Buradan ne var ne yok her şeyi alın bak, size tavsiyem.
Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon?
Dur ilk önce bir <laughs> kolumu açsaydı bari.
Bring us of the end times?
Kolumu aç lan götoş.
We should keep moving.
Aç artık.
Come here. Let me see if I can get those bindings off.
Sol üstte ellerin bağlı diyor. Yemin et. Ciddi misin?
There you go.
Hele şükür ya.
Take a look around.
Çok sağ ol kardeşim benim.
There should be plenty of gear to choose from.
Sen ağzını burnunu kıracağım şimdi.
I'm going to see if I can find something for these burns.
Al abi. Satacağız abi. Paraya ihtiyaç var. Al abi. Al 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 al. Ne var başka?
Got to be a sword or two in one of these chests.
Hiçbir şey yok. O almadan şurayı bir boşaltak ya.
Look around.
Yokmuş bir şey. Al baba, ne var ne yok. Her şeyi, her şeyi, her şeyi boşaltacaksın.
See if one of these chests has some armor for you.
Affetmek yok. Bunu alırız. Bunlar falan para malı. Tamam.
Better get that armor on.
Bunlar da iyi.
Get that sword a few swings too.
Bu da iyi. Oh be, ne güzel ya.
Let's keep moving.
Hemen giy abi. Okçu olacağım. Şunu da giy. Bunu da.
Thing is still out there.
Hayır hayır hayır. Ya abi manyak mısın abi ya? Bir de şu büyüyü hazır olarak bize veriyor. Abi hurra.
Gizli anlamına gelir bu öndeki.
Hear that? Stormcloaks. Maybe we can reason with them.
Açtım ya geri zekalı.
Hold up now. We only want to.
What was that? If you want to die, so be it.
Bırakın lan arkadaşımı. Benim bir gücüm olması lazım, bir saniye. Hepsi iyileşme, gece görüşü. Evet, bu da gece görüşü var bunda. Ne yaptıysam az önce. Şimdi bir hareket yapabilirim. Her an hareket yapabilirim. Yapamadım. Al abi boşalt. Yaptım abi. Muhteşemim ya.
That's the end of that. Let me see if I can get the door open.
Ağırlık taşıma kapasitesi. Aha burada. Bunu geçersen mal gibi yürürsün. sekiz, sekiz, on altı, on yedi. Aha burada. dokuz, dokuz, on sekiz. Çift el yaparsam on sekiz olur. Bu ilk çift el, e, olduğu için boşuna şey yapmaya hiç gerek yok. Giy baba. Lan niye attın oğlum ya? Al onu, al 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 al, al satacağım. İki baltayla geziyorum ya, ne kadar havalıyım ya. Al abi marulları. Oo, yıktım yıktım her yeri yıktım.
There may be a way out, down this way.
Amına koyayım senin. <clears throat> Nereden de lan? Eh, öküz! Eğil abi, burada adamlar olacaktı. Okum da yok ki.
Damn, that dragon doesn't
Hayır ben yokum lan.
Freedom or
Oo, fena vurdu. Yardım edin.
I cannot best.
Öl artık be.
That's the end of that. Storeroom. See if you can find some potions. Might be handy.
Ağır olmadım. Bunları topla diyor. Buralarda birkaç şey var. Bu kadar da şey almayın. Ağırlık oğlum, ağırlık. Öf, tamam hadi. Hadi kamuya. Kamuya. Kamuya.
Done then. This way.
Bitti değil mi? Hadi.
Buradan çıkınca videoyu bitireceğim. Aha. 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 Lan delirttim lan beni. Lan beni delirttim. Oho ho ho ho.
Leave me to my work. You fellows happened along just in time.
Şunun içinde maymuncuk var.
These boys seemed a bit upset at how I've been entertaining.
Ejder Doğan kitabı.
Don't you even know what's going on?
Şunda bir büyü var.
A dragon is acting out.
Burayı açıyoruz. Basit zaten, çok basit. Açtık abi.
A dragon, please, don't make up nonsense.
Bu neydi? Kıvılcım. Aha. Mis. Bir büyü kitabından büyü öğrenmek için. Abi kitaplara gel. Büyü kitabı. Kıvılcım. Bas E'ye öğrendin. O artık yıkımda. Kıvılcım. Aha.
Of it, I did hear some odd noises coming from over there.
Hadi bakalım.
Come with us. We need to get out of here.
Burada birkaç şey olacaktı.
You have no authority over me.
Topla baba. Boşalt. Boşalt. Bura benim.
Didn't you hear me? I said the keep is under attack.
Forget the old man. I'll come with you.
Hemen çıkalım gidelim buradan artık.
Sure, take all my things, please.
Jason Murphy.
Grab what you can and let's go.
Jason Murphy. Jason Murphy.
There's no way out of that.
Jason Murphy. Jason Murphy. E, Jason Murphy. Hard var. Burada adam biri ölmüş. Yazık ya. Bir şey mi vardı orada? Hayır yoktu. Kemik tozu çıkar mı? Çıktı vallahi.
Where in Oblivion are we supposed to go? Where's the way out?
Selam. Eşeğin oğlu ne hemen saldırıyorum bir insan selam verir öküzün oğlu seni ya. Kızmışsın ama yapacak hiçbir şey yok. Sen de yakarım, Roma'yı da yakarım. Deliyim, gözü kara deliyim. Bulurum yine seni bulurum. Olurum yine senin olurum. Taşıma kapasitesi gördüğünüz gibi boku yedi. At şunu ya. Bunları da at. Tamam bu kadar iyi. Ya arkacı pezevengin çocuğu seni. Evet ne alabiliriz bundan? Oho ho ho, değeri elli, değeri beş falan, bunlara gerek yok. Bir ok alacağım. Oh değil, Archer. Yakarım lan burayı. Yanın lan öküzün oğulları. Allahu Ekber.
You win, I submit.
Öldün mü? Evet abi. Nasıl konuşun? Öldüm abi. Lan! Lan! Bir şey daha tak ya. At abicim.
All right, let's see if we can find a way out.
Tamam abicim. Devam abicim. Hello. Allahu Akbar. Arada böyle F beş çakın da ölünce şey almayın. F beşe basın, F beş çakılmış oluyor. F P S sıçtı yemin ediyorum. Burada mı? Hayır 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 hayır. Devam. Aha. Örümcek var ha. Hemen. Selam. Merhaba. Anın, ananın. Gelme. Öküzün çocuğu seni ya. Gelme üstüme öyle ya. Beni korkutuyorsun. Abi ölüyoruz ya. Canımı yiyeciler ya. Sen de gel, gel hele gel gel. Öküz sen. Bunları topla baba. Topla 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 topla. Şimdi buradan böyle devam. Nerede bu it? Biraz bekleyelim de bekleyemiyoruz. İt oğlu it. İtin çocuğu. Gelmezsen gelme. Orada ayı var. Eğile eğile sıza sıza gideceğiz. Öldürürüm de şimdi burada ya yavaş git diyor, sinsi git diyor. Ne uyandıracağım boşuna diyor. Gideriz böyle eğilerek. O salağın ruhu duymaz zaten. Sinsilik kasacağız şimdi. Sinsi. Sinsi sansar. Ben sinsilerin kralıyım. Yeter bu kadar. Pandik atak kaçak mı ayıya, ne bak. Ayıya pandik atak kaçak bence. Evet. Videoyu burada bitireceğim. Bu görmüş olduğunuz şey de ev. Ev yapmak için. Oralara da geleceğiz. Rahat olun, geleceğiz.
Hadvar neredesin ya? Bokunu yiyeyim, yapma ya.
Wait!
Gidiyor ejderha. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Kalk kalk, gitti, ne tırsaksın ya.
Looks like he's gone for good this time.
Görünüşe göre bu sefer temelli gitti ama geri gel gelmeyeceğini görmek için buralarda oyalanmamalıyız.
But I don't think we should stick around to see if he comes back.
Bilmem ne bilmem ne.
Closest town from here is Riverwood. My uncle's the blacksmith there.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
I'm sure he'll help you out.
Daha fazla istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
And it's probably best if we split up.
Ee, yeni serilerimiz için yorum atın.
Good luck.
Hangi oyun oynamamı istiyorsanız söyleyin, ben indirir oynarım.
I wouldn't have made it without your help today.
Ee, yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Kaç kere söyledim bilmiyorum ama siz yine de abone olun. Boş verin. Oh. Bir, bir de şey, intro yapabilen varsa bana bir ulaşabilir mi? Facebook adresim falan her şey zaten e, kapak fotoğrafımda var. Teşekkürler. İyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.